Merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Hatta arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni bir oyun indirdim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber onu oynayacağız. Gelin internetimizi kapatalım. Oyunumuzun adı arkadaşlar Blup Shotter 3D. İsterseniz gelin oyunumuza girelim. Evet. Evet. Bu oyunu bana bir tane arkadaşım önermişti. Yüklemişti. Ben de yükleyeceğim dedim. Oyunun adını ondan aldım ve yükledim. Ama arkadaşlar sesleri kapatmam lazım. İşte böyle buradaki yaratıkları vurmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu gittikçe zorlaşıyor tabii. İlk başlarda kolay olacak. Sonra arkadaşlar bu böyle gittikçe zorlaşıyor. Bakın böyle mesela kaslı maslı yaratıklar var böyle. Korumalı mormalı bilmem ne de yaratıklar var bakın. Sonra helikoptere ulaşıyorsunuz. Evet. Next level diyorsunuz ve diğer bölüme geçiyorsunuz. Bunu böyle öldürürüz arkadaşlar, bundan kan çıkıyor. Evet. Yanına sizi de öldüreyim. Evet. İsterseniz siz de indirebilirsiniz. Oyunun adı Blup Shotter 3D. Lan oğlum. Lan vermiyor. Aha da öldü. Evet. Gelin helikopterimizi alalım. Dirit. Evet. Gelin ilk önce şunu öldürelim. Gel bakalım sen şöyle. Şimdi sıra sizde. Gelin bakalım. Bunu işte böyle arkadaşlar öldürmeye çalışıyorsunuz. Yani gerçekten ama arkadaşlar bu oyunu Board Jump 3D yapan şirket yaptı. Yani hani Board Jump 3D Azur Games yapmıştı ya, bu oyunu da Azur Games yaptı. Şu var bir de. Görmemiştim arkadaşlar, bir de o var. Ben diyorum niye gitmiyoruz? Bu kendi gidiyor arkadaşlar bu arada, ben hareket ettirmiyorum. Evet. Evet. Bu arada arkadaşlar telefonumu sıfırladım, fark etmezsiniz. Evet, gelin devam edelim. Evet. Gelin hepsini öldürelim. Lan bir tane ölmemiş. Heh. Çok şükür seni de öldürdük, evet. Oo bakın bu sefer bıçak geldi arkadaşlar, bakın. Ve bıçakla direkt keskin bir şekilde öldürebiliyoruz. Bakın bıçak var bunda. Bıçakla daha kolay öldürüyorum ben bu arada. Evet. Get. Bunu reklam izlemek gerekiyor. O yüzden atmayacağım. Logic. Evet. Gelin bakalım. Devam edelim. Sizle beraber gelin bakalım. Bakın arkadaşlar şurada uzay şeyleri falan da var. Hop. Gelin şunları da öldürelim ve helikopterimize ulaşalım. Gelin lan buraya.
Biz asla ölmeyiz değil mi arkadaşlar? Deniz Ali ailesi asla her şeyden pes etmez. Her şeyi yapar. Evet. Biz büyük bir aileyiz. Bir 1400'lük bir aileyiz. Aynen. 1400'lük bir aile olduk arkadaşlar. Sizin sayenizde 1400 abone olduk. Size bunun için çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar 1500 olacağız ve hatta arkadaşlar şimdiki hedefimiz 10.000 olmak. 10.000 olunca arkadaşlar sizlere yine bir çekiliş düzenleyeceğim. Ama bu sefer çekilişte kazanan kanala abone olmayacağım. Çekilişte ya da çekiliş düzenlemeyeyim. Aynen bir tane düzenledik. Hani. Evet arkadaşlar gelin bunları var. Bunları da öldürelim. Bu arada da ben neye ses çıktı? Neyse. Evet. Bıçakla saplayalım şöyle. Gel bakalım seni. Evet. Sen de böyle bıçakla bir saplayalım. Bıçak. Bıçak. Ve bu arada arkadaşlar eski telefonum kırıldı. Aynen. O Huawei P9 Lite mi yok mu arkadaşlar? O kırıldı. Ekranı kırıldı arkadaşlar onun. Bir gün sabah arkadaşlar telefonu yastığın altına koydum. Lan bir baktım. Telefonun arkasında böyle siyah siyah çizgiler var. Sorununa baktım, iç ekranı kırılmış herhalde. Onu duruyor yani arkadaşlar, bir yere kaldırmadık onu. Duruyor. Ama öylesine yani kullanmıyoruz. Öylesine duruyor. Zaten onun telefonu da çok eskiydi arkadaşlar. Hiçbir şey açmıyordu. BS bile açmıyordu yani. Bu Allah'tan BS açıyor. O bayağı eskiydi. Allah'tan bu daha iyiydi şimdiki. Evet. Bakın arkadaşlar böyle de burada kendiniz hareket etmiyorsunuz. Evet. Gelin devam edelim. Nenet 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 nenet. Böyle arkadaşlar böyle rastgele rastgele vuracağım ben arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Pardon arkadaşlar girdim bu arada, özür dilerim. Çok özür dilerim sizlerle. Bütün savaşları öldüreceğim. Evet. Bu arada arkadaşlar BS videosu da atabilirim. Eğer arkadaşlar siz bu videoya güzel bir like atarsanız ve Brawl Stars'ın Part 2'sini de çekeceğim arkadaşlar. Part 2'sini oynadığım videosu da çekeceğim. Ve arkadaşlar yeni BS hesabı açtım çünkü sıfırlayınca telefonu BS hesabım silindi, o yüzden ben Brawl Stars'a BS diyorum. İşte BS hesabım silindi. O yüzden yeni hesap açtım ama bu sefer daha güçlü böyle karakterlerim var. Ems falan var arkadaşlar bende. Bu var sonra. Yok bu var mı lan? Bu muydu onun adı neydi işte? Hadi hareket etmeyeceğiz mi? Heh.
Ya. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunda bayağı bir bölüm geçtim. Hop. Bu arada arkadaşlar bu oyun gittikçe zorlaşıyor. İsterseniz siz de Google Play Store veya App Store'dan bunu indirebilirsiniz. Evet. Tık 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 tık. Evet. Oğlum burada bir sürü savaşçı var. Lan burada bir sürü savaşçı var. Hayır, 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 hayır. Oyun gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Daha hani bugün indirmedim ha. Daha kaç gün oldu? Herhalde birkaç gün oldu yani indireli. Pazartesi. Aynen pazartesi gününden beri ben bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Ve biz şu anda hangi gündeyiz? CMTS. Gelin devam edelim. Devam edelim. Şu savaşçıları öldürelim. Oğlum niye boş yere vuruyorum ben? Hayır hayır, burada çok fazla varmış. Hayır. Heh, gelin. Her neyse arkadaşlar bir videodan sonra gelin videomuza like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar sizler için bakın çok fazla yakında arkadaşlar PKXD videosu da gelecek. PKXD'yi yükledim arkadaşlar. Yakında onun videosu da gelecek. Size çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.